Hadi uyuyalım artık. Efendim hoş geldiniz. Öncelikle reklamlarımız var. Akıllarda kalan saçma sapan reklamları sizler için topladık. Sırf uykunuz kaçsın diye. Ondan sonra 2015 yılında yaptığınız rezilliklerle alakalı bir VTR'miz var. Onları derledik topladık. Ondan sonra böyle nostalji yapacağız. Çocukluğunuza doğru gideceğiz.
Arkadaşlar aranızda Huawei şarjı var mı? Ne var mı? Huawei Huawei. Arkadaşın sıkıntısı ne ki? Çok zor değil. Huawei Huawei.
Oldu. Hadi oğlum kalk bir ekmek al. Ya ben de gitmek istemiyorum. Peki oğlum ben giderim. Tamam gidiyorum gidiyorum.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur canları çek. Buyurun yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltırım. Yok yok teyze onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok
Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği.
Tamam.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı çık.
Aşkım ıslak mendil var mı ya? Islak mendil aşkım ıslak.
Anne nereye gittin? Nereye kayboldun ya? Gel eve eve. Oha nasıl gel? Oha nasıl? Anne bırakma beni ya.
Benim ne sigaram var, alkolüm var, onlar var. Onlar var, onlar. De bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karılar. O yakala onu açmıyor, o konuyu hiç açma Sergen.
Sizler ne ya? Ne yapıyorsunuz?
Oğluşumuza yürümeyi öğretiyorum.
Yürümeyi. Yürümeyi öğretiyorsun. Oğlum sen de mi bir tanem ya? Oğlumu da kendine benzetiyorsun.
Erken öğrenmesi lazım ondan.
Ya inanamıyorum size.
Hadi kapını kapatıyorum. Hadi kapadım.
Benim kapımdan sana ne? Benim kapımsa benim. Bak elleme kapımı.
Tamam. Ben kapıyorum.
Elleme kapımı.
Kapıyı elledim hadi. Hadi iyi akşamlar. Bak kapadım. Haydi çalıştır. Işıklarını ne kapadım? Hadi görüşürüz. Aç ışıkları. Ver gaz. Ver gaz.
Ver çalışıyor.
Ver gaz hadi yürü. Tak vitesi bire.
Yok.
Aşkım benim Oscar, Oscar dur. Oscar her şeyi açıklayabilirim. Gitme Oscar. Her şeyi açıklayabilirim. Göründüğü gibi değil her şey. Hayır Oscar.
Hayatım dur saçmalama, ödeme hesabı. Ne kadardı bizim borcumuz reis?
Hayır hayatım ben öderim.
Hayır hayatım öyle şey olmaz.
Şşş. Erkekliğin hiç sırası değil ya.
Ben ödeyeceğim. Of, neredeydi bu ya? Akbil geçiyor mu?
Şuradan alır mısınız? Gelin hadi. Senin sakinleş.
Anne, anne ben kola istiyorum, kola kola.
Tamam oğlum tamam, babana söyleyeyim alsın tamam. Oh baban alsın, baban para basıyor sanki. Lan Sıpa sen de onun yerine git pekmez iç.
Ya baba kolayla pekmez aynı şey mi?
O da şekerli bu da şekerli.
Uf kıza bak be. Yavrum takılalım mı?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Nasıl olur ya? Necmi abi.
Erhan, Erhan. Kalk, benim sancım başladı. Bebek geliyor sanırım.
Annemi aradın mı?
Hayır, aramadım.
Ara kızım, ara annem dedim.
Tamam, ararım şimdi. Hadi sen hazırlan da çabuk.
Ara. Ayşe hiç hoş değil yaptın. Yemin ederim bir daha yaparsan yüzüne asla bakmam senin. Bakmam yani.